Selamun Aleyküm. Bugün payitahtta İstanbul'da çok güzel mütevazi bir caminin içindeyiz. Eminönü'nde, Eminönü otobüs duraklarının hemen yan tarafında bu küçük mütevazi cami belki de birçok defa hepimizin önünden geçtiği camilerden bir tanesi. Ahi Çelebi Camii. Peki nedir bu camiyi önemli kılan bizim için? Bu cami Evliya Çelebi Hazretleri'nin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında gördüğü ve şefaat dilerken seyahat dilediği cami. Bir sabah namazında, sabah namazından hemen sonra şuracıkta uyuyakalan Evliya Çelebi yarı uykulu yarı uyanık vaziyetteyken bir anda camiye bir sürü kişi girer. İşte sahabeler, diğer peygamberler safları doldururlar ve hemen peşinden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin caminin içine girdiğini görür. Peygamber Efendimizle beraber Peygamber Efendimizin imametinde bu camide sabah namazı kılınır. Ve sabah namazının hemen ardından Evliya Çelebi Peygamber Efendimizin yanına gider. Peygamber Efendimiz'den şefaat dileyeceğine o an o heyecanla Peygamber Efendimiz'i karşısında görmenin verdiği heyecanla şefaat ya Resulallah diyeceğine seyahat ya Resulallah diyerek Peygamber Efendimizin şefaatine ve seyahatine nail olur. Şefaatimiz de seyahatimiz de senindir. Var yürü git der Peygamber Efendimiz ve Evliya Çelebi bu rüyasından sonra dünyayı dolaşmaya başlar. Peki bu rüyadan camiye kalan nedir? İşte bu rüyadan camiye kalan da imamın namaz kıldığı yere dikkat ederseniz namaz kıldırdığı yere bir tane değil, diğer camilerden farklı olarak iki tanedir. Bu camide imamın namaz kıldırdığı yerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldırdığı için orada sadece İmam Efendi namaz kıldırabilir. Onun dışında birisi namaz kıldırdığı zaman işte gelip burada namazını kıldırır. Evliya Çelebi seyahatnamesinde bu camiyi anlatırken helal parayla yapılmış cami derken işte onun için bu önemini de vurgulamıştır. Selamun Aleyküm, Allah'a emanet olun.